Merhabalar, bilgisayarımızdan Wi-Fi şifresini nasıl öğreniriz? Beraberce göreceğiz. Wi-Fi şifresini öğrenmek için birkaç yol var. Onları teker teker sizlere göstereceğim. Başlat simgesine tıklıyorum. Ayarlar kısmını seçiyorum. Ağ ve internet kısmını seçiyorum. Wi-Fi kısmını seçiyorum. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir kısmını seçiyorum. Şu anda modemim gözüktü. Çift tıklıyorum. Wi-Fi durumu sayfası geldi. Kablosuz özellikleri seçiyorum. Güvenlik kısmını seçiyorum. Ağ güvenlik anahtarı burada kapalı bir şekilde karakterleri göster dediğim zaman benim Wi-Fi şifremi gösteriyor. Çıkıyorum. Bilgisayarımızın sağ alt kısmında bulunan Wi-Fi simgesine sağ tık yapıyorum. Ağ ve internet ayarları ögesini açın kısmını seçiyorum. Wi-Fi kısmını seçiyorum. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir kısmını seçiyorum. Wi-Fi seçiyorum. Kablosuz özellikler ve güvenlik sekmesini seçerek aynı noktaya geliyorum. Çıkıyorum. Son olarak masa üstümüzde bulunan ağ bağlantısına sağ tıklıyorum. Özellikler kısmını seçiyorum. En kolayı budur. Yine aynı şekilde modemim gözüktü. Üzerine çift tıklıyorum. Kablosuz özellikleri seçiyorum. Güvenlik kısmını seçiyorum ve karakterleri göster kutucuğunu seçip şifremi görebiliyorum. Anlatım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.